Ve mesela şimdi geliyordum evde, baktım bir televizyonda, bir kanalda bir televole programı var.
Maşallah.
Doldurmuşlar insanlar. Yani mesela orada insanlar maden göçüğün altında kalıyor. Anneler feryat ediyor. Biraz önceki haberlerde annelerin feryatları var. Daha biraz önce şehit ailelerini gösteriyor.
Şehit ailelerimiz.
Onların perişanlığını, aile evlerinin perişanlığını, yoksulluklarını göstertiyor ki ev tamamen briketten yapılmış böyle, yani çok zor bir hayat içerisindeler ve oradaki o genç gidip şehit olmuş.
Evet, evet, evet,
Televole programına bakıyorum. Ne vatan sevgisinden bahis var, ne Afganistan'da şehit edilen insanlardan bahis var, ne PKK'nın yaptığı rezilliklerden bahsediyorlar, ne buna karşı bir çözüm, ne Türkiye'deki ekonomik sorunlarla ilgili bir konuşma, ne bu Türkiye'de meydana gelen diğer acı olaylar bu
evet,
Evet.
kişileri ilgilendirmiyor. Yani vur patlasın, çal oynasın, boş işler, bomboş usluplar, bomboş konuşmalar, yani garip gülüşler ve uyuşmuş bir beyin görüntüsü.
Evet.
evet.
Ben eğlenmesinler demiyorum, eğlensinler tamam ama yani bu kadar boş ve bu kadar amaçsız bir insan olabilir mi?
Evet.
Yani eğlencenin de yeri var ama bir insanın ideali vardır, ülküsü vardır, değil mi?
Sınır.
Yani bir insan bizim yanımıza can çekişirken biz eğlenemeyiz.
Evet.
Yani ona bir çözüm ararız, bir şeyler yapmaya çalışırız. En azından bu konudaki rahatsızlığımızı dile getiririz.
Evet hocam.
Gayret ederiz. Onun için yani televole kültürü Türkiye'de müthiş tahribat meydana getiriyor. Ve bunun teşvik edilmesi de çok ürkütücü. Bana ne kafasından kaynaklanıyor. Yani bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın.
Evet.
Yani PKK varsa var. Bana ne kafasında. Yani çatışmaya askerler giriyor. O da beni ilgilendirmez mantığında yaklaşıyorlar. Bu çok ürkütücü. Televole kültürünün telin edilmesi lazım. Yani bu makul ve mantıklı bir görünümü yok. Mutlaka yüksek ideallerin, yüksek insani duyguların, derinliğin, Allah aşkının, Allah korkusunun, vatan sevgisinin, millet sevgisinin her programda, her yerde vurgulanması gerekir. Yani bomboş bir insan yapılanmasını teşvik etmek çok çirkin ve yanlış. Böyle ülkeler bir süre sonra Allah esirgesin, dünyanın birçok yerinde görmüşler, yıkıma uğramışlardır.
Evet,
Yani gafilliğe insanları itmek, delalete itmek, beyin uyuşukluğuna, umursamazlığa itmek zaten Marksistlerin de bir hedefidir.
Evet.
Masonların da bir hedefidir. Onların tam istediği şeyler olmuş oluyor.
Çünkü Marksist düşüncede aile, din, devlet, milli duygular, üstün ahlak düşüncesi, yüksek ülküler mutlaka kaldırılması gereken düşüncelerdir. İnsanları amaçsız, gayesiz sürü haline getirmeyi düşünen bir yapıdır. Komünist düşüncede, masonik düşüncede.
Evet.
Buna karşı çok köklü tedbir alınması gerekiyor. Bunlardan biri de televole kültürünün önlenmesidir.
İnşallah.
İnşallah hocam.